Bu ayet Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgilidir? İman edenler ancak Allah'a ve peygamberine inanan, sonra şüpheye düşmeyen kimselerdir. Burada iman etmekten bahsedilmektedir. İman esasları inançla ilgili konular arasında yer alır Kur'an-ı Kerim'in. O halde cevabımız C seçeneği. Bu ayette sosyal adaletin oluşturulması için aşağıdakilerden hangisi önerilmektedir? Allah sizinle din konusunda savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimseleri iyilik etmekten, onlara adaletle davranmaktan sakındırmaz. Evet, sosyal adaletin oluşturulması için hangisi öneriliyor? A. Barışa yönelik adımlar atılması. Evet, burada barışa yönelik adımlar atılması önerilmektedir. Diğerlerine de bir bakalım. B. Yardımlaşma içinde olunmasından yukarıdaki ayette bahsedilmiyor. C. Hata yapanların cezalandırılmasından bahsetmiyor. D. Sosyal imkanların genişletilmesinden bahsetmiyor. Burada barışa yönelik adımlar atılmasından bahsediyor ve öneriliyor. Cevabımız A seçeneği.
Onlardan önce Nuh kavmi, Res halkı, Semud kavmi, Ad ve Firavun, Lut'un kardeşleri, Eykeliler, Tubba'ın kavmi de yalanlamıştı. Bütün bunlar peygamberleri yalanladılar. Böylece kendilerini uyardığım şey gerçekleşti. Kaf suresi. Verilen Kur'an'ın ana konularından hangisinin kapsamına girer? Geçmiş olaylardan bahsetmesi nedeniyle Kur'an'ın kıssa özelliği burada anlatılmaktadır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Bu tabloda soru işaretiyle gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Kur'an-ı Kerim'in ana konuları A. Kıssa yazılır. B. Eşitlik. Kur'an-ı Kerim'in ana konularında eşitlik diye bir e, konu yoktur. C. Sosyal hayat yazılabilir. D. İnanç yazılabilir. Eşitlik konusu ahlak konusunun içindedir. Bu yüzden yazılamaz. Cevabımız B seçeneği.
İslam inanç esaslarından biri de kitaplara imandır. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde vurgulanmıştır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bunlardan biridir? A. İman edip yararlı iş yapanlara gelince onlar, onlar da cennetliklerdir. Burada kitaplara imandan bahsedilmiyor. B. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Burada kul olmaktan bahsedilmektedir. Kitaplara imandan bahsedilmiyor. C. Yine onlar sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. İndirilen dediği şey kitaplara imandır. Burada kitaplara imandan bahsediliyor. D. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Burada da kitaplara imandan bahsedilmiyor. Cevabımız C seçeneği.
Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet-i kerime. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisiyle ilgilidir? Burada bakın oruç ibadetinin farziyetiyle ilgili anlatımda bulunmuş. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in ana konularından bu ayet-i kerime ibadetten bahsetmektedir. Doğru cevap A seçeneği.
Verilen metin vurgulanan düşünce Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgilidir? Hazreti Ömer şöyle buyurmaktadır. Bir kimsenin kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayınız. Konuştuğunda doğru söylüyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete riayet ediyor mu? Dünya ile meşgul olurken helal haram gözetiyor mu? Ona bakınız. Evet, burada Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisinden bahsedilmiştir? A. İnanç yani iman esaslarından değil. B. Kıssa değil. C. Ahlak. Evet, burada doğru sözlü olmak, emanete ihanet etmemek, helal ve haramlara dikkat etmek ahlak kavramı ile ilgilidir. D. İbadet de değil. Cevabımız C seçeneği. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in temel konularından hangisiyle ilgilidir? Ey insanlar! Peygamber size Rabbinizden hakkı gerçeğe getirdi. O halde kendi iyiliğiniz için iman edin. Eğer inkar ederseniz biliniz ki göklerdeki her şey, yerdeki her şey Allah'ındır. Burada iman edin diyor. Yani iman etmekten bahsedilmiştir. O halde Kur'an-ı Kerim'in temel konularından hangisiyle ilgilidir bu ayet? A. Ahlak değil, B. İnanç. Evet, inanç esasları imanın şartlarını e, gerektirir ki burada da peygambere iman edin buyurulmaktadır. Peygamberlere iman da inanç esaslarıyla ilgilidir. İbadet ve sosyal hayat bunlarla ilgili değil. Cevabımız B seçeneği. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisine değinmemiştir? Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygambere iman eden, mala olan sevgisine rağmen onu yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa isteyip dilenene ve kölelere veren, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve söz verdiklerinde sözlerini tutanlar ile zorda, hastalıkta ve savaşın kızıştığı zamanlarda sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. Evet, burada hangisine değinilmemiştir Kur'an-ı Kerim'in ana konularından? A. Ahlak, ahlaka değinilmiştir. Sabretmek ahlaki bir erdemdir çünkü. B. İnanç, evet burada Allah, ahiret gününe, meleklere, kitaplara iman eden diyor. Buna da değinilmiştir. C. Kıssa, kıssa geçmişte yaşamış peygamberler ya da topluluklar ile ilgili ibret verici hayat hikayeleridir ki burada buna değinilmemiş. D. İbadet, evet zekat vermekten bahsedilmiş, ibadetten de bahsedildiğini görmekteyiz. O halde cevabımız C seçeneği.
Bu ayetler Kur'an'ın ana konularından hangileriyle ilgilidir? Bir, arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. Burada kötü ahlaki tutum ve davranışlardan bahsedilmiştir ki bunlardan uzak duralım diye bu ahlak ile ilgilidir. İki, ölçtüğünüzde ölçmeyi tam yapın, doğru terazi ile tartın. Ee, ölçmek alışverişle ilgili olandır. Doğru terazi ile tartmak alışveriş, yani gündelik hayatta insanlar ile iletişim kurulmasını sağlayan işte alışveriş, ticaret, bunlar da sosyal hayatla ilgilidir. Üç, iman edip sonra inkar eden, sonra inanıp tekrar inkar eden, sonra da inkarlarında ileri gidenler var ya, Allah onları bağışlayacak da değildir, doğru yola iletecek de değildir. Evet, burada da inançtan, imandan bahsedilmiş, yani inançla ilgilidir. O halde baktığımızda birincisi ahlak, ikincisi sosyal hayat, üçüncüsü de inanç olacak. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisiyle ilgilidir? Kim bir hata ve günah işler de sonra onu suçsuz birinin üzerine atarsa şüphesiz büyük bir iftira etmiş, apaçık bir günah yüklenmiş olur. Burada iftira atmaktan bahsedilmektedir. İftira atmak kötü bir ahlaki tutum ve davranıştır ve bu da Kur'an'ın ana konularından ahlak ile ilgilidir. Cevabımız A seçeneği. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in ana konularından hangisiyle ilgilidir? Hani o Hazreti Eyüp Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım, sen ise merhametlerin en merhametlisin diye niyaz etmişti. Burada Eyüp Aleyhisselam'ın Allah'a ettiği duadan bahsedilmektedir. Yani Eyüp Aleyhisselam'ın hayatından bir kesit verilmiş. O halde peygamberlerin e, işte ibret verici hayat hikayelerine ne deniliyordu? Kıssa deniliyordu. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından e, kıssa ile ilgilidir bu ayet. Cevabımız bu yüzden D seçeneği.